Merhaba, ben Nilay. Bugün benim çok sevdiğim bir konuyu konuşacağız. Biliyorsunuz bu kanalda bol bol hikaye konuşuyoruz. Okumak ve yazmaktan bahsediyoruz. Yaratıcı yazarlık atölyeleri de yapıyoruz ve devam da edeceğiz. Yani içeriğimiz belli. Felsefe konuşurken de hikayeden yola çıkıyoruz. Her hikayenin bir kahramanı olur ve iyi hikayelerde de dikkat ettiyseniz hep bir yolculuk olur. Bazen gerçekten yola çıkılır, bazen de kahramanın içsel yolculuğunu görürüz. Bu yolculukta karşılaşılan belirli tipler olur bir de. İyi bir hikaye neden iyidire kafayı takmış biri olarak kahramanın yolculuğu inanılmaz ilgimi çekiyor. Bu video aynı zamanda benim şirketlerde verdiğim eğitimlerin de bir kısmını içeriyor. Burada da giriş niteliğinde paylaşmak istedim. Yolu yazmaktan geçen çoğu kişinin de ilgisini çekiyordur ama bu işin bir de kendimizle, bizim yolculuğumuzla kesiştiğini düşünüyorum. Yaratıcı yazarlık ve bu tarz içerikleri bu kanalda görmek istiyorsanız abone olun, bildirimlerinizi açıp yeni videolardan ve canlı yayınlardan haberdar olun. Şimdi bu videoda kahramanın yolculuğunda karşılaştığı arketipleri konuşacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. İzlediğiniz filmleri, dizileri, okuduğunuz kitapları ya da ünlü bilim insanlarının ve sanatçıların hayatlarını bir düşünün. En önemlisi de kendi hayatınızı düşünün. Bütün bu örneklerde bir yolculuk hikayesi vardır. Kahraman yani başrol bir yolculuğa çıkar. Bu illaki gerçek, fiziksel bir yol olmak zorunda değildir. İçsel bir yolculuk da olabilir. Kahramanın bir günü de olabilir. Kahraman o gün uyanır, başına çeşitli olaylar ve zorluklar gelir ve akşam eve döndüğünde bir şeyler değişmiştir. Artık sabahkinden farklı bir insandır. Bu değişim her zaman çok büyük zorlukların üstesinden gelerek olmayabilir. Çoğu zaman sadece fırsatları görüp değerlendirmek yeterlidir. Biz de kendi hayatımızda yolculuğa çıkıyoruz. Kendi konfor alanlarımızın dışına çıkıp bizi dönüştüren bir deneyim yaşıyor, iyileşiyor, ayağa kalkıyor ve sonra da bunu tekrar yapıyoruz. Belki fantastik filmlerde olduğu gibi ejderha öldürmüyor ya da büyücülük okuluna gitmiyoruz ama gün içinde birçok problemle karşılaşıyoruz. Hepimiz kendi hayatlarımızın başrol oyuncusu yani kahramanıyız. Kahramanın yolculuğu Amerikan mitolojist ve yazar Joseph Campbell'ın tanımladığı drama, masal, hikaye ve efsanelerde kullanılan yolculukların çerçevesini oluşturan, bir anlamda formülize eden bir kalıp. Campbell kahramanın yolculuğunda İsviçreli psikiyatr Jung'un çalışmalarında yer alan arketiplerden esinlenmiş. Arketip terimi kelime anlamıyla kalıp, şablon, prototip şeklinde de ifade edilir. Bu arketiplerle tüm hikayelerde çeşitli şekillerde karşılaşıyoruz. Dikkatle incelersek çoğunlukla bizim hayatlarımızda da olduklarını görürüz.
Birinci arketip kahraman. Kahraman kelimesinin Yunanca kökü korumak ve hizmet etmektir. Masallarda ve mitolojide kahramanlar bir şeyi her ne pahasına olursa olsun korurlar ve bir şeye hizmet ederler. Kahramanlar sadece kendi için yaşamaz, sadece kendi egolarını merkeze almazlar. Onlar bir amaç için yola çıkarlar. Bu amaç dünyayı kurtarmak da olabilir, daha küçük çaplı bir amaç da olabilir. Her halükarda kahramanın üstün bir amacı vardır. Her iyi film ve roman sağlam kurulmuş bir karakter üzerinden yürür. Başlangıçta karakteri görüp ilginizi çekmediyse, sizi bir yerden yakalamadıysa genelde o film izlenmez, kitap okunmaz. Kahraman her an evrim geçirme potansiyeline sahip olan biridir. Kahraman maceraya evet diyen kişidir. Macera neredeyse her an gelebilir. Geldiğinde çağrısını duyabilmek içinse kahramanın hazırlıklı olması gerekir. iki. Müjdeci. Müjdeciler değişimin habercisidir. Kahramana o zamana dek sıkıcı ya da alışık olduğu hayatının bambaşka bir yönde ilerleyeceğini bildirir. üç. Müttefik. Hiçbir film ya da romanda kahraman kendi kendine yol almaz. Tüm zorlukların üstesinden tek başına gelemez. Mesela Harry Potter'a bakalım, yanında Hermione ve Ron vardı. Ya da Yüzüklerin Efendisi'nde Frodo'nun yanında Sam vardı. Kahraman yolda çıktığında zorluktan zorluğa koşarken ona yol gösteren, yanında olan, ona destek veren bir ya da birkaç karakter daha hep olur. Müttefikler kahramanın arkadaşlarıdır. Arkadaşlar olması gerekeni, tamamlanması gereken görevi onlara hatırlatmak için yanındadırlar. dört. Akıl hocası. Mentor veya akıl hocası sözcüğü Odise'de bir karakterin adından geliyor. Mentor gerçekte kılık değiştirmiş tanrıça Athena'dır. İyi akıl hocaları ders alanlara sihirle yardım ederler. beş. Eşik bekçisi. Tüm zorluklar artı bahaneler eşikte beklemektedir. Bir kahraman maceraya davet çağrısı alır, müttefikleri etrafında toplanır. Akıl hocasının eğitimiyle rehberliğini gerçekleştirince tanıdığı dünyadan ve yuvasından ayrılıp yabancı bir dünyaya girmeye hazırdır. Ancak bu büyülü dünyaya girmek kolay değildir. Eski ve yeni dünya arasındaki sınırı özenle koruyan bir bekçi vardır. Kahraman ise yolculuğu boyunca kazandıklarını ve doğal yeteneğini, müttefiklerin desteğini, akıl hocasının öğretilerini eşik bekçilerini aşmak için kullanır. Bu eşik kahramanın geçmesi gereken ilk sınavdır. Eşik bekçileri genellikle kahramanın karşılaştığı ilk zorluktur. Kahramanı içeri sokmamak için ellerinden geleni yaparlar. Kahramanın canını sıkarlar ama sonunda onları yenmek mümkündür. altı. Biçim değiştiren. Hikayelerde kahramanlar sık sık amaçları belirsiz veya ahlaki değerleri olmayan karakterlerle karşılaşırlar. Risk alıp bu yabancılara güvenmeye karar verirler ancak başlarına gelecekleri bilmezler.
Müttefik gibi görünen zararsız sandığı biri kahramanı düşmanlarına teslim edebilir ya da şüpheli görünen biri kahramanın hayatını kurtarabilir. Bu tür karakterler değişip beklenmedik şeyler yapabilirler. Biçim değiştirenler kahraman tam her şeye alıştığını, her şeyin tamam olduğunu düşündüğü bir anda ortaya çıkar. Biçim değiştirenler temelde başka bir şeye dönüşmez, sadece bize daha önce görmediğimiz bir yönlerini gösterirler. yedi. Hilebaz. Hilebaz zeki, iğneleyici, eğlenceli ve şakacı bir karakterdir. Hilebazlar kahramanları destekler, insanları güldürerek aralarında bağ kurulmasını sağlar, toplumdaki kusurları işaret eder. Biçim değiştirenler gibi onlara da güvenmek zordur ama içinde oldukları hikayeyi daha eğlenceli hale getirirler. Bir şeyi fazla ciddiye almak onun keyfini kaçırmanın en garanti yoludur. sekiz. Tanrıça. Mitolojide genellikle tanrıça bir kadındır ve erkek kahraman ona aşık olur. Kahramanın yolculuğunda tanrıçanın illaki bir insan olması gerekmez. Tanrıça doğanın döngüsünü temsil eder. Yolculuk boyunca bir hayli yorulan kahraman tanrıçayla karşılaşınca biraz dinlenir. Tanrıçadan aldığı yaratıcılığı onun sınırsız sevgi ve merhametini yolculuğun ilerleyen zamanlarına taşır. Çünkü buna ihtiyacı olacaktır. dokuz. Gölge. Kahramanın yolculuğunda gölge, kahramanı yolundan çıkarma ve engelleme çabalarıyla öykünün en önemli çatışmasını oluşturur. Jung gölge terimini ruhumuzun karanlık köşelerini anlatmak için kullanır. Genellikle bastırılmaya çalışılan gölge utanç veya korku odaklıdır. Fakat gölgeler engellemeye çalıştıkları kahramanın hayatında acı ve çatışma kaynağı olmaktan daha fazlasıdır. Kahramanı çalışması, eğitim alması, müttefik toplaması, zekasını, becerisini ve cesaretini sonuna kadar kullanması için cesaretlendirirler. Kahramanı kendi karanlık yönleriyle yüzleşmeye zorlarlar. Kahramanı ölüm vesvesesiyle korkutarak ona yeni biri olarak doğma fırsatı verirler. on. Binek. Binek kimi hikayede at, kimisinde araba, kimisinde ise Yüzüklerin Efendisi'nde olduğu gibi kartaldır. Kahraman yolculuğu boyunca bambaşka binekler de kullanabilir ancak yolculuğun bu aşamasında yani dönüş yolunda kullanılan binek ayrıca önem taşır. Kahramanı yukarıda tutar, kahraman bineğin üzerindeyken yerde olanlardan haberdardır fakat tamamen içlerinde değildir. Binek üzerindeki kahramana güç ve koruma sağlar. Belli bir mesafeden bakması, ileriyi görmesi ve bazen de dinlenmesi için aracıdır. on bir. Süper kahraman. Gölge ile karşılaşmak kahramanı değiştirir. Kendi dünyasındaki, ruhundaki en büyük dehşet kaynağıyla yüzleşmiştir. Bu, kahraman için farklı türde bir ölüm demektir. Gölge ile karşılaşmak fiziksel ölüm demek olabileceği gibi masumiyetin veya belli bir dünya görüşünün ölümü gibi bir anlamda taşıyabilir. Her iki durumda da deneyim kahramanı öyle değiştirir ki bundan sonra artık o aynı insan olmayacaktır. Yeniden doğan kahraman akıl hocasının bilgeliğini özümsemiş, Tanrıçanın sevgisiyle güçlenmiş, gölge ile savaştan çıktığı için kuvvetlenmiştir.
Büyük resmi görebilme yeteneği kazanan bu kahramana süper kahraman diyoruz. on iki. Akıl hocası kahraman. Korkularından, engellerden, gölgeden kurtulan, belki de bunları anlayan kahraman başka birinin akıl hocası olabilecek hale gelmiştir. Artık kendi hayatını dolu dolu yaşama kapasitesine ulaşmıştır. İçindeki bilgeliği bir başka potansiyeli olan yolcu ve yolculuğa aktarabilecektir. Bu videoda kahramanın yolculuğunun on iki ayrı arketipini inceledik. Bu arketipleri sıklıkla görebildiğimiz filmler ve kitaplar var. Bunlardan da gelecek videolarda bahsedeceğiz. Siz de arketipleri dinlerken ben bunları bir yerden hatırladım dediyseniz hangi filmde ya da hangi kitapta olduğunu yorumlara yazın. İlerleyen videolarda ünlü filmlerin ve kitapların arketiplerini inceleyeceğiz. Görüşmek üzere, sevgiler.